Bir yıl içerisinde birçok provokasyonlarla karşı karşıya kaldık ve bundan da en çok etkilenen tabii ki kadınlar ve genç kadınlar oldu. Genç kadınlar şahsında da tabii ki de toplum bundan etkilenen bir noktada oldu. Mesela nasıl etkilendik? Ekonomik anlamda, siyasal anlamda tutuklamalar oldu, gözaltılar oldu. Mesela genç kadın arkadaşlarımıza karşı kaçırılmalar oldu. Özellikle mesela kaçırılmaların şahsında da ajanlaştırma durumları gelişti. İşte genç kadınlara mesela para teklif ederek, işte fuhuş dayatılarak aslında genç kadının varlığını tamamen yok saymaya çalışan, genç kadını tamamen silmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu durumda da e, tabii ki örgütlenmemizi her zaman daha da arttırmaya çalışıyoruz. Her zaman genç kadınlara e, ulaşmaya çalışıyoruz. E, yani aslında şunu bilmek gerekiyor. Her genç kadının içerisinde e, özgürlük duygusu vardır. Fakat e, bunu zemine çıkartamayan, işte buna zemin veremeyen e, ailelerimiz var. E, mesela genç kadını aslında yok sayan e, iktidar da mesela aileyi e, örgütleyerek e, genç kadını da her zaman yok saymaya çalışıyor. E, o yüzden de bizim daha çok tartıştığımız konular, biz bu sene içerisinde neler yaptık, ne kadar genç kadına ulaştık, genç kadınları mesela ne kadar daha çok örgütleyebildik. Biz bu, bu süreç içerisinde her zaman gözle görülmese de mesela bir özel savaş politikası olarak da aslında her an kaçırıldık, her an fuhuş bize dayatıldı, her an mesela kadınların katledilmesi bizim gözlerimizin önündeydi. Fakat aslında burada dikkat edilmesi gereken nokta, birçok kadında da hissizleşme durumu gelişiyor. Neden? Çünkü iktidar o kadar e, pencere kapalı bir şekilde mesela çalışıyor ki kadınları artık fiziki olarak değil, e, his anlamında, e, manevi anlamda kadınları hissizleştirerek mesela bir kadın cinayeti olduğunda kadınlar artık bunu hissetmeme noktasına gelmiş durumda. Ama bizim buna en büyük cevabımız kadınların e, manevi noktada e, örgütlenmesi. E, bu noktada da bizim yapmamız gereken e, kendi rengimizle, aslında kadının yok sayılan rengine karşı biz her zaman kendi sözümüze, her zaman kadının mücadelede kararlılığıyla, e, direnişte ısrarıyla e, bu mücadeleyi sürdürme e, iddiamız var. Ve m, bu kongreye gidişimizde de aslında kadın arkadaşlarımızın e, hep erkek zihniyetine karşı direndiğini tartıştık. Parti içerisinde de olan mesela esas alınmama durumları, kadının kadının erkeğe karşı sözünün biraz daha geri planda kaldığını ama kadın olmadan da bir herhangi bir işin, herhangi bir eylemselliğin de gelişmediğini tartıştık. İzmir İli binasında Şehit Deniz Poyraz'ın katledilmesi aslında mevcut Durumda bütün kadınlara verilen bir cevap olarak anlayabiliriz. Neden böyle bir provokasyona girişildi? Aslında örgütlü bir kadından, Kürt bir kadından iktidar ne kadar korktuğunu aslında göstermek istedi. E, Aslında bu süreç içerisinde birçok atölyelerimiz oldu. Mesela o zihniyeti üzerinden atamayan, bu zinciri kıramayan arkadaşlarımıza karşı atölyelerimiz oldu. Beraber işte top, toplanıp piknikler yapıldı ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine tartışmalarımız gelişti. Gençliğin üzerinde yürütülen kültür, kültürsüzleşmeye, yozlaştırmaya karşı olan e, politikaya karşı biz her zaman bunun üzerine atölyeler verdik ve bunun üzerinden e, aslında gençlerin de iki bin yirmi iki yılında iktidarın politikasını tanıdığını e, anladık. Çünkü e, iktidar e, gençliğe her, her anlamda aslında e, kültür, kültür anlamında yönelmeye çalışıyor. Çünkü kültürü olmayan bir birey aslında yok olmuş bir bireydir. Çünkü e, bir insanın kültürü aslında onun kimliğidir de. Bizim dilimizi yok sayan, kültürümüzü hiçleştiren, bir erbane sesine bile tahammül edemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız aslında. Partimizin kadın sözcüsü Ayşe Acar Başaran'a yapılan e, tehdit, e, işte seni çivilerim lafı aslında bütün kadınlara söylenilen bir e, hakarettir. Yani aslında e, devletin elemanlarının, e, devletin paralı çalışan elemanlarının aslında kadınlara karşı e, nasıl bir e, yaklaşımla yöneldiğini, e, nasıl bir politikayla yaklaştığını canlı canlı kameralar önünde görmüş bulunmaktayız. E, bu hakarete karşı da biz kadınlar olarak en büyük cevabı Genel Merkez Kongremizde vereceğiz. Hem genç kadınlar olarak, hem Gençlik Meclisi olarak, hem de bir bütünen e, H D P Genel Merkezi olarak biz bu kongreye büyük bir coşkuyla katılacağız ve e, aslında buradaki e, gençliğin rengi, genç kadının e, varlığı ve bütün zihin bulanıklaştırılmaya, zihnimizi bulanıklaştırmaya çalışan politikalara karşı biz en büyük sözümüzü, e, en büyük coşkumuzu bu genel merkezimizin kongresinde vereceğiz. E, Bu genel merkezin kongresi de e, iktidara karşı en büyük cevabımız olacaktır. İktidarın elemanlarına karşı en büyük cevabımız olacaktır. E, aslında bu savaşa da en büyük cevap olan şu anda Kürdistan'da düşmana en büyük cevabı veren genç kadınlardır. Son süreçlerde gelişen savaşlar, ekonomik krizler tamamen kadını etkileyen bir noktadır. Siyasal anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda her zaman genç kadını, kadını ve genç kadını etkileyen bir noktada oldu. Bizim de buna karşı yapacağımız en büyük gelişme durumu örgütlenme olacaktır. Her kadına dokunabilmek, her kadının yaşamına aslında hissiyat olarak her kadını hissetmek belki de bu noktada yerinde olacaktır.
E, Aslında bizim genç kadınlara çağrımız kadın etrafında örgütlenen, kadın etrafında örülen bir özgür eş yaşam temelinde bir yaşamın kurulmasıdır. Her kadının bu sürece cevap niteliğinde yapması gereken şey kendi öz gücünü ortaya çıkartması. Çünkü iktidar her an bir cins kırımı yapmak, bir toplumu kırımdan geçirmek, aslında Kürt toplumu şahsında bütün bir toplumu cins kırımından geçirmeye çalıştığını çok açık bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden de her kadının bu cins kırımına karşı örgütlülüğü sağlayıp ve bu örgütlülük temelin, temelinde de genç kadınlarla örülü, genç kadının rengiyle örülü bir yaşamı yeniden şekillendirmesi gerekir. Kadınlara çağrımız da bu genel kongremize her genç kadının katılması ve oradaki genç kadının coşkusunu, genç, genç kadının varlığını faşist iktidara karşı hissettirmektir.